O nefis dondurmanın serinliğini yalar hep. Sahi Maraş'ta dondurma ne alemde? Nasıl yapılıyor şimdi? Modern usuller geliştirilmiş. Modern ve büyük kaplarda sütler kaynatılıp ılıtılıyor. Salep ve şekeri katılıyor, sonra da dondurulup şoklanıyor. Eskinin dondurma yapma usulü bir başkaydı. Dondurma keçi sütü ister. Bunun için hususi keçi sürüleri beslenir. Dağların binbir otunu yalıp beslenen keçiler, onu kana ve süte dönüştürüp ağıllarına dönerler. Sütlerinin bir kısmını sahipleri sağar, bir kısmını da keçilerin yavrularına bırakırlar. O sevimli yavruların, o cin oğlakların analarını emişleri bir başka alem. Keçilerden sağılan sütler süzülür, toplanır, şehre getirilir. Kaynatılır, salep ve şeker katılır. Dondurma kabına konup fıçıya yerleştirilir. Etrafı karla beslenir. Ama nerede o Ahır Dağı'nın karı? Buz var şimdi. Uzun ve yorucu bir iş eski usul dondurma yapma.
Dondurma kabındaki süt istenen kıvama erince kapak açılır. O uzun dondurma keskisiyle külahlara konup konup müşteriye verilir.